Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere otomatik fırın yapımını göstereceğim. Ee, videoyu kısa tutmak için elimden geldiğince hızlı yapmaya çalışacağım. İlk öncelikle normal fırınları mı yapacaksınız yoksa elektrikli fırınları mı yapacaksınız? Ayrı ayrı göstereceğim. İlk başta normal fırınları yapacak, yapacağınızı düşünerek hepsinin üstüne depolama adaptörü koyuyorum. Hepsinin üstünde böyle duruyor. Bunlara bir tane fır-, e, sandık ayarlamamız lazım. Çünkü s-, madenleri koyacağımız sandık ve bir tane de çıkış sandığımız olursa daha düzgün olacağını düşünüyorum. Çünkü bir sandık dolarsa hata verme payı var. O yüzden iki sandık olursa daha rahat olur. İlk öncelikle bunların hepsine depolama adaptörünü koyduk. Aynı şekilde sandıklarımıza da bir tane depolama adaptörü koyuyoruz. Ve bunlara ayrıca bir tane de endüstriyel hat, iki tane olacak şekilde üretiyoruz. Ben şu an rastgele koyuyorum. Siz evinizi düzenli tutabilirsiniz. Bir tane boru anahtarı üstünde varmış. Ve, e, bir tane de akım ayrıştırıcı basıyorum. Ve buraya koyuyorum. Pilimizden gelen enerjiyi akım ayrıştırıcısına ba-, bağlıyorum. Ve branch out'u iki yapıyorum. Branch out'tan iki olarak çıkan enerjiyi bir tanesini buna, pass-through'dan da diğerini buna bağlıyorum. Daha sonra bunlardan bir tanesini madenleri göndermesi için düşünüyoruz. Bir tanesini de eriyen madenleri alması için düşünüyoruz. Diyelim ki bu maden. Yani madenleri fırına göndersin. Metal madeni, yüksek kaliteli metal cevheri, ee, kükürt cevheri ve odun. Çünkü odunu biterse otomatik olarak söneceği için odunu da içine çeksin. Buradan çıkışa da metal yazıyorum. Yüksek kaliteli metal, eritilmiş metal, kükürt ve kömür yapıyorum ve uygula diyorum. Daha sonra bu sandığımız diyelim ki maden sandığı olsun. Bu da erimiş sandığı olsun. Maden sandığından Industrial Out kısmını maden olarak ayarladığımız endüstriyel hatta bağlıyorum.
Ve bundan çıkan industrial output'u fırınlarımıza sırayla bağlıyorum. İlk fırınımızın endüstriyeline bağladım. Ondan çıkan out'u da buna bağladım. Ve böyle devam ettim. Siz kaç fırın koyarsanız böyle şekilde devam edeceksiniz. En sonki industrial out çıkışını da erimiş maden çıkışına bağlıyorum. Endüstriyel hattına bağlıyorum daha doğrusu. Endüstriyel hattan çıkışı da sandığıma bağlıyorum. Şimdi hemen biraz eritilmiş metal alalım. Biraz odun alalım. Buraya metal ve odunu koyuyorum. Ee, fırınları yakmanız gerekebilir. Fırınları yakmamanız için de yani kısa süreli bir çözüm olarak tutuşturucu öğrenmemişim. Tutuşturucu koyup ona da bir elektrik bağlayıp kendisi otomatik yak- yakabilir. Hatta hemen hurdayla öğreneyim, göstereyim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Tutuştur. Tutuşturumuzu üretelim. Ee, tutuştura da elektrik isteyeceği için buradaki enerjimizi bir tane arttırıyorum ve üç yapıyorum. Tutuşturu da buraya bağlıyorum. Kablomuzu buna bağladım. Bakın gördüğünüz gibi elektrik saçmaya başladı. Şimdi ben bunu çalıştırdığımda bunun iç, bunların hepsinin içine maden gönderecek, odun gönderecek ve çalışmaya başlayacak. Ve bunu açtığımda da eriyen madenleri bunun içine gönderecek. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle. Hemen elektrikli fırının yapımına da geçelim. Yine buna çok benzer.
Çok bir farkı yok. Sadece odun yok. Hemen gerekli şuraya atalım. Sandıklar yine lazım olacak.
Şimdi elektrikli fırınlarımızı koyuyoruz. dört tane elektrikli fırınımız var. Bizim her elektrikli fırınımız için üç enerji gerekli. Bu arada dört fırın olduğu için on iki enerji gerekli. Bu enerjileri de nasıl ayıracağız? Akım ayrıştırıcısıyla ayıracağız. dört tane akım ayrıştırıcısı üretiyorum. bir, iki, üç ve dört.
Buradan power out kısmına bakıyorum çünkü ana enerji oradan geçiyor gördüğünüz gibi. Buradan üç enerji ve power out kısmından doksan yedi enerji. Bunun alt kısmına bağlıyorum. Buradan çıkan power out kısmını da buna bağlıyorum. Bunu tekrar ediyorum. Ve bunların içine üç giriyorum hepsinin içine. Çünkü fırınların çalışması için minimum üç enerji gerekli. Ve bunu tutuyorum. İlk fırınımızın girişine bağlıyorum. Bunu da tutuyorum. İkinci fırınımıza bağlıyorum. Bunu kaç fırın yapacaksak ona göre akım ayrıştırıcıları üretmeniz gerekiyor. Daha sonra bunların hepsinin üstüne bir adet depolama adaptörü koyuyoruz. Az önceki yaptığımız gibi iki tane de sandık koyuyoruz. Ve bunlara da bir depolama adaptörü koyuyoruz. Aynı şekilde endüstriyel hattımıza koyuyoruz. Bir tanesi maden sandığı, bir tanesi de erimiş sandığı. Maden sandığını arkaya ayarlıyorum. Buna bağlıyorum. Bunun içine metal madeni, yüksek kaliteli metal ve kükürt giriyor. Bunlara odun gerekmediği için buraya odun girmiyorum. Burası da eriyen sandığımız olduğu için metal yazıyorum tekrar. Yüksek kaliteli metal ve eritilmiş metal ve kükürt cevheri. Pardon, normal kükürt yazıyorum. Uygula diyorum. Ee, daha sonra bu maden sandığımızın çıkışından, burada maden var, çıkışını bir tane fırının endüstriyel in kısmına bağlıyorum. Daha sonra endüstriyel out kısmını diğer fırınların in'ine bağlayacak şekilde bağlıyorum. En sonki endüstriyel out kısmında gidiyorum. Erimiş kısmına bağlıyorum. Bunun output kısmında diğer sandığımızın endüstriyel in kısmına da bağlıyorum. Şimdi bunların enerjileri var ama bunların enerjileri yok. O yüzden bakıyorum. Bir tane daha akım ayrıştırıcı üretiyorum. Bunlar bir elektrik istediği için, iki tane olduğu için iki elektrik bunlara yetiyor. Buradaki power out kısmını buna bağlıyorum. Ve branch out kısmında gidiyorum. Buna bağlıyorum. Burada devamı var. Diğer kısmına bağlıyorum. Ve şu an ikisini de aç diyorum. Hemen maden var mı üstünde varmış. Buraya koyuyorum. Odun koymama gerek yok. Ve kendi içine gelip pişiyor. Ve buraya toplanıyor. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.